Arkadaşlar bugün Kıvanç'la mekanik motorlu dinozor yapboz gibi bir oyuncak aldık. Kutu oyuncağı. Buradan parçaları çıkıyor. İhtiyacınız olan her şey kutuda var. Ekstra bir şeye ihtiyaç duymadık. Öyle değil mi Kıvanç?
Evet.
Pilini taktık. Bir iki parçamız kaldı. İçinden tornavida, vidalar dahi çıkıyor. Yapı çift taraflı bantla. Bu bant en son çift taraflı bantla burada pilini tutturduk. Değişik şekilde tutturulabilir. İşimiz bittiğinde çalışırken de çekeceğiz. En son parçamız ne kaldıydı? altı numarayı bu şekilde kuyruğunu taktık, kafasını taktık. altı numara neresiymiş? altı numara sanırım ayakları değil mi Kıvanç?
Evet.
altı numarayı da taktıktan sonra, evet, altı numaraları da taktıktan sonra birazdan çalışırken de videosunu çekeceğiz. Bu şekilde bütün parçalar çıkıyor. Biraz da fazla parça da çıkmış sanki Kıvanç. Yoksa bizim takmadığımız bir şeyler mi kaldı?
Yok ya, fazla bir şey yok.
Bence gene bir bakalım.
Peki.
Şunlar yedek mi acaba? Birer tane de yedek çıktı sanki, değil mi? Bu artı, şu küçük artıdan da bir tane yedek çıktı. Bak, yedekleri gösterelim. Sanki bu zaten vardı. Şundan iki tane çıktı.
Bir tane de vida var.
Evet, bir tane vida o var.
Bir tane de küçük bir tornavida.
Evet. Bir de bunlardan birer tane çıktı. Yedek oldu sanki.
Bir de harfinde bazı benzeyen şöyle şeyler var.
Evet. Herhalde onlar hassas kırılıyor diye. İçine koyalım poşeti. Evet. Vidayı da koyduk mu? Bende mi vida? Bendeymiş. Poşeti tutar mısın? İçine koyalım. Evet. Ay. Evet. Başka bir şey kalmadı herhalde parça olarak. Lazım olursa bazı yerleri törpülemek için ee, hafif törpü.
Evet ama şurası kaldı.
Evet. Onu da takacağız birazdan. Tamamladıktan sonra hatta tutkal bile var bazı şeyleri yapıştırmak için. Biz de ilk önce proto olarak, evet, ayaklardan yedek yok.
Ama bunlardan normalde dört tane var.
Ama her şeyden yedek yok. E, hareketli kısımlardan koymuşlar herhalde. Birazcık tahta hassas olduğu için. Şimdi biz önce proto gibi yaptık. Sonra ihtiyaç halinde bazı yerlerini yapıştırabiliriz. Zaten böyle bir tutkal da çıkıyor içinden, öyle değil mi Kıvanç? Bir çalıştırıp bakacağız.
Evet.
İhtiyaç duyulan yer olursa sabitlemek için sabitleme işini sonrasında yapmış oluruz yani. Önce kabasını hemen bitirip sabitlemesini devamını yapacağız. Birazdan İşimizi bitirip tekrardan hareket halinde göstermeyi düşünüyoruz. Evet arkadaşlar.
Yani yapma kısmını da ekliyor musun?
Evet, hepsini hallediyoruz, onun programlar var. Şimdi evet, Kıvanç'la bitirdik. Halıda bir deneyelim bakalım. Bu şekilde belki de ellere böyle hareketli göstermek istediler.
Dur. Dur baba dur dur şurada deneyelim.
Evet, parkede gösterelim. Bu şekilde hareketli.
Dur bir yere çıkmış.
Nereye, neresi çıkmış? Ama öyle zorlamayalım Kıvanç. Pili önce kapatalım. Takılacak yeri ondan sonra takalım. Ayağı çıkmış. Evet. Getir bakalım babacığım. Ayağına takalım. Ee, evet öyleydi.
Böyle mi?
Ama önce şeyini geçir, oraya değil. Şöyle altta ha, oraya geçirerek.
Böyle mi?
Evet. Şöyle gel istersen yanıma, ben de yardımcı olayım sana.
Nasıldı?
Şöyle. Ee, neredeydi? Şurada. Şu şekilde. Şunu sağlamlaştırabilirsen. Heh. Evet. Sanırım şurası tutkal istiyor. Çıkıyor arada. Ayaklarını da belki hareketli olduğu için. Evet, bu şekilde. Bazen istediğimizde dergilerden çıkan deneylerde de bu pil mekanizmasını kullanabiliriz. Lazım olursa. İçinde döner uzaktan kumandalı arabalarda bulunan ufak motor da var.
Yani. Ama normal dergiler değil, karikatür dergileri.
Evet. Bu, böyle bu şekilde motor çıkıyor. Klasik birçok alette olan pili zaten ona bağlıyoruz elle. O yüzden başka şeylerde de kullanılabilir. Biz Kıvanç'la daha sonra bunu tahta olduğu için dinozorla ilgili koyu yeşil haki renklere boyamayı düşünüyoruz.
Tabii ben düşünmüyorum daha doğrusu.
Evet. Belki boyarız ya da böyle de durur. Bu şekilde boyamak istemiyor musun?
Ben boyamayacağım baba. Hı hı.
Tamam, kapatalım. Çok yaramaz bir dinozor.
Sonra boyayabilirim ama canım boyamak istemiyor.
Ama güzel oldu değil mi Kıvanç?
Yani.
Beğendin mi sen çok?
Evet.
Evet, etkinlik oldu bize de. Yaklaşık bir saat sürdü yapmamız.
Evet, birazcık uzun sürdü ama.
Olsun ama etkinlikti. Bu şekilde D N R'den aldık biz. Belki başka yerde de satılıyordur.
Böyle şey bazı alınabilecek türleri var. Şöyle.
Ha, başka şeyler de varmış.
Dinozor kepçe.
Bakalım.
Böyle bir şey. Böyle bir uzay roketine benzeyen bir şey.
Ha, kepçeleri de vardı. Evet.
Ve robot.
Evet, kepçeyi de görmüştüm ben orada. Bunlar hep pilli böyle mekanik tarzda yapılacak şeyler. Güzel, hem deneysel oluyor hem de elektrik enerjisinin hareket enerjisine nasıl dönüştüğünü görmüş oluyoruz.
Hem de değişik çarklarla e, motorun takıldığı yerde dönen hareketin nasıl oluyor da bu şekilde birbirine bağlantısını izlemiş oluyoruz. Bence çocuklar için çok faydalı.
<laughs>
Fiziksel ve elektriksel şeylerle ilgili hem deneysel hem de oyun almış oluyor.
Ama elektrik çarpmaya dikkat edin. Az önce bana biraz sonra yapmadan önce bana az önce çarpmıştı.
Ha, yok pil zaten o iki tane pil. Ee, yok o oyun yapıyoruz, evet. Söylemek istediğin bir şey var mı Kıvanç?
Tamam, yok. Aslında bugün şey yapmadan baba bunu önce çarpmıştı bana elektrik.
Evet. Evet.
Yani çarpabilir, dikkatli oldum.
Evet, dikkatli olmakta genelde fayda var ama kalem pil zaten iki tane koyduk. İki tane standart kalem pil. Evet, kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açmayı unutmayalım.
Bir saniye, kalem pil dediğimiz şu piller.
Videomuzda evet, ee, videomuzu bitirmeden önce bu boy pillerden bahsediyoruz.
Yani.
Evet. Yani ince kumanda pili değil. Şu büyük olandan olacak. Evet. Pillerimizi bu şekilde saklıyoruz. Şarjlı piller de kullanıyoruz. Biz seviyoruz pille ilgili Kıvanç'ta. Söylemek istediğim bir şey var mı Kıvanç?
Yok.
Kanalımıza abone olup videoyu beğenelim.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. O zaman el sallayalım ve e, bir başka videoda gözükmek üzere.